Geçtiğimiz videoda Tromsö'ye geldik. Biraz şehirde vakit geçirdik. Burada güneşin kış aylarında bir buçuk ay boyunca hiç doğmadığından bahsettik ve çok güzel bir kuzey ışıkları deneyimi yaşadık. Bu videoda Tromsö'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama siz ilk videoyu izlemediyseniz önce onu sonra bunu izlemelisiniz. Bu videoda Samilerin yani burada yaşayan yerli insanların ren geyiklerini beslediği bir çiftliğe gideceğiz. Hem Samiler hem ren geyikleri hakkında bilgiler edineceğiz. Tromsö'yü yukarıdan gören Fjellheisen Dağı'na çıkacağız ve sonraki gün bir araba kiralayıp Norveç fiyortlarını gezeceğiz. Hepiniz ikinci Tromsö videosuna hoş geldiniz. Seyahat ederken havaalanı ya da kafe gibi yerlerdeki ücretsiz ve şifresiz internetleri kullanmak durumunda kalabiliyoruz. Ama bu internetleri kullanmak aslında hiç de güvenli değil. Bu ağlar üzerinden şifreleriniz, kart bilgileriniz kolaylıkla ele geçirilebiliyor. Bu yüzden de V P N kullanmak önemli. Private Internet Access ise güvenilir bir V P N uygulaması. Verilerinizi şifreliyor, aynı zamanda verilerinizi kendi kaydı altına da almıyor. Trustpilot ve uygulama indirme puanları da oldukça yüksek bir uygulama. Ben de zaten Private Internet Access'i geçtiğimiz altı aydır kullandım. Private Internet Access V P N sayesinde internet güvenliğinizi arttırmanızın yanı sıra aynı zamanda farklı avantajlara da sahip olabiliyorsunuz. Mesela biz Hollanda'da yaşıyoruz ve burada Netflix izlemek istediğimizde Türkiye'de yayınlanan her içeriğe erişemiyoruz. Ama Private Internet Access V P N ile konumumuzu Hollanda'dan Türkiye'ye alıp Türkiye'de yayınlanan her içeriğe erişebiliyoruz. Mesela siz de Türkiye'de yaşıyorsunuz diyelim ama İngiltere'de ne yayınlanıyor onları izlemek istiyorsunuz. Private Internet Access V P N'den konumunuzu İngiltere üstüne alabiliyorsunuz ve İngiltere'de yayınlanan tüm Netflix içeriklerine erişebiliyorsunuz. Eğer memnun kalmazsanız otuz gün içinde üyeliğinizi iptal edip ödediğiniz parayı da geri alabiliyorsunuz. Üstelik bir üyeliği sınırsız cihazda da kullanabiliyorsunuz. Eğer Private Internet Access V P N'i bu videonun açıklamalar kısmındaki linkten indirirseniz de dört aylık ücretsiz kullanım hakkına ve yüzde seksen üç indirime sahip olabiliyorsunuz. Bu da Private Internet Access V P N'i aylık bir buçuk iki euro civarına kullanabilmeniz demek oluyor. İsterseniz şimdi açıklamalar kısmındaki linke bakabilirsiniz. Şehirde bu dönemde güneş hiç doğmadığından ve öğlen saatlerine doğru sadece dört saatlik loş bir aydınlık yaşandığından gün ışığında sadece bir aktivite yapmaya vaktiniz oluyor. Ve gün ışığından tamamen faydalanabilmek için daha karanlıkken güne başlamanız gerekiyor. Biz de bugünkü aktivitemiz olan Ren Geyiği Çiftliği ziyareti için erkenden yola koyulduk. Katıldığımız turla birlikte Tromsö'den bir minibüsle Tromsö'ye yarım saat uzaklıkta bulunan bir çiftliğe gittik. Burada bizi iki Sami karşıladı ve geyikleri biz gelmeden önce beslediklerini, bizim de tatlı niyetine onlara ekmek vereceğimizi söylediler.
Uh, this is Mikkel. He's the owner of these reindeers, and he, uh, he do the reindeer husbandry as full-time job. Before you came today, we have already given them food, the main course. Now you're gonna help us serve them dessert. Yeah, and dessert is bread, and they love bread. So when you have a bread, you will become their best friends.
Such a beautiful place uh, with the mountains, huh?
Yeah? Yeah. You can imagine when it's not raining and the northern lights and the big, big mountains all over the place.
Yeah. Oh. Yeah.
In, all inside that valley is big mountains, and all the way to the city is big mountains. So it's quite, quite nice.
Wow.
Nice. Thank you.
All right.
Thank you.
Ben seninle bir fotoğraf çekeyim mi?
Çok iyi.
Al. Bunu sıkı tutman lazım. Onlar kendileri ısırıp yiyorlar zaten.
Evet.
Bak kendi de alabiliyor.
Evet.
Çok tatlısın. Çok tatlısın. Ay çok ıslak Eren.
Çok ıslak, ben de elledim.
Evet. Çok güzel, çok heyecanlı ve çok tatlı. Kesinlikle böyle ilk başta korkuyorsunuz. Çünkü yani hani bunların hepsi vahşi hayvan sonuçta. Ama zaten ilk başta da söylediler çok tatlılar ve asla insan ısırmıyorlar vesaire, sadece biraz dikkatli olun diye. Hakikaten de öyleler. Yani hani böyle sadece ekmek yemek istiyorlar. Geliyorlar, kokluyorlar. Sende ekmek var mı yok mu onu anlamaya çalışıyorlar ve bence hani şu an bu yaptığımız şey kesinlikle kendi başımıza yapamayacağımız bir şey olduğu için ben çok etkilendim ve şu an çok mutluyum açıkçası.
Dişleri e, bayağı yumuşakmış. Yani hani e, rahat rahat tutabilirsiniz. Onlar zaten yemesi için çekmesi gerekiyor dediler. Bakın nasıl çekiyor. Gel bakalım boynuzsuz. Ya tabii insan şimdi bilmediği için gerçekten dişleri nasıl biraz çekiniyor da. E, ama e, böyle sizin elinize zarar verecek keskinlikte bizim gibi dişlerin olmadığını söylediler. Şöyle elimde tutacağım bakalım şimdi. Evet, böyle de yedi. Thank you so much. <laughs> Sandviç ekmeği. Bu daha tatlı. Yemek istemiyor galiba şu an bunu.
Wow.
Ya da ağzı dolu olunca biraz geciktiriyorlar. Bak bu küçükmüş. Bunu beğenmiyorlar galiba.
Ver ya çok.
Aa yok, bunu bu peynirli ekmek mi? Bak iki tanesi yemedi bunu. Bak bu da yemiyor. Bak. Gördün mü? Gel bakalım bir daha. Bak yemiyor bunu.
Elini koklat.
Geyikleri besledikten sonra Samilerin Lavvu ismini verdikleri çadıra gittik ve ateş başında bize kahve ve et suyu ikram ettiler ve et suyunu soğukta enerji versin diye sık içtiklerinden bahsettiler.
We have coffee made on a fire. I think that's the best. You don't need to be a barista to make a good coffee.
Hopefully no baristas in here. <laughs> We also have um, uh, one thing called, called bouillon. Have you heard about bouillon? It's quite, quite good. Uh, the way we do it, we cook it uh, on meat. So we have a lot of meat in one big and we cook it. And the sauce from that we drink. It's quite, quite nice.
Is it soup or?
Yeah, it's like soupish, yeah, yeah. So you just drink it like coffee.
Okay.
Is it uh, reindeer uh, meat only?
Uh, sorry?
Is, is it rain, reindeer meat only?
It cooked on, on meat, yeah, but the, what we have to serve you today is bought from the grocery store. Mm. You know, because of the health regulations, we cannot serve you things we, we cannot say what is in it.
Okay.
So you,
Clear.
Yeah, okay.
so you, so you don't get sick.
Try to taste a little bit.
Okay, thank you.
Coffee or bouillon? This is coffee, yeah. Oh, this is so white, it's not good. You see?
Yeah, it's like bouillon.
Yeah, yeah, it's
<laughs> Yeah.
You want the bouillon in this one?
it is bouillon.
Yeah, okay, then I can have one.
You want?
Coffee or bouillon?
Yeah.
Bouillon, of course.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
It's like soupish and
Coffee?
Yeah, yeah.
yeah.
And the bouillon was good?
Yeah, yeah.
Yeah? It's quite powerful, you know, when you're outside cold and go inside and drink that, you get your strength back right away.
Samiler, Norveç, İsveç, Finlandiya ve Rusya gibi ülkelerin kuzeyinde yaşayan ve ren geyikleri ile özdeşleşmiş bir halk. Toplam nüfuslarının altmış ile seksen bin arasında olduğu söyleniyor. Aslında birçoğu günümüzde herkesin yaşadığı gibi normal bir hayat sürüyor ve çok küçük bir kısmı ren geyiği yetiştiriciliği ile ilgileniyor.
So, what do you know about the Sami people? Oh!
That's good.
That's true, that's true.
But not every, not every side.
But not every Sami, no. So the Sami people, the most of the Sami people are living up here in the north of Norway. The Sami people in other countries too. Which country do you think that is? Finland, yeah.
Sweden and also Russia.
And Sweden, yeah. And Russia, yeah. Oh, yeah. five percent of the Sami people are doing reindeer husbandry.
Five percent.
Yeah, so just five percent. So it's two, three thousand maximum who, who does that. What do you think the, the ninety-five percent of the other Sami people does? They are doctors, professors, fishermen, store owners, police officers, lawyers, everything, yeah.
Referees. Bu bölgede binlerce yıldır yaşıyorlar ve buradaki iklim tarım veya bizim bildiğimiz tarzda hayvancılık için uygun olmadığından ren geyikleri ile beraber kendilerine bir düzen kurmuşlar. Ren geyikleri bu bölgede yaşayabilen ve yarı evcilleştirilebilen bir hayvan ve Samilerin birçok ihtiyaçlarını yüzyıllardır karşılamışlar. Buna rağmen ren geyiklerinden bahsederlerken onların sahibi olmaktan çok onlara eşlik ettiklerini söylüyorlar.
And this yoik, you can yoik about everything. This yoik should describe this area, our area.
Yo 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 na yo lo na na yo yo na lo yo go hey yo le yo lo na na yo lo yo lo yo go. That wasn't like that.
Samiler ren geyiklerinin etinden, sütünden, yününden yararlanıyorlar. Ama bir Sami ile yaşayan bir ren geyiği de çok daha uzun seneler daha güvenli bir şekilde yaşayabiliyor.
So I have had the reindeer all my life. That's almost sixty years. My parents, parents, they gave me my first reindeer when I was newborn. All the reindeers, they've been pregnant in September. They go out eight months from they've been pregnant to the May, to they born. Before they've been <laughs> pregnant, in September, the biggest male fight with each other, maybe two, three weeks, to decide who shall be the father of this, <laughs> these babies. Yeah. Because you know, a big male, before they start fighting, he can be two hundred fifty kilos. After they are finished with that, the, all the fat is gone, all the muscles, all everything. So he go from two hundred fifty kilos to maybe hundred sixty, seventy. So therefore, I don't want too many males, because then they fight all the time.
Hmm.
And they fight so much that they cannot make this female pregnant. They are so tired. <laughs> So I try to I try to, to have a balance, because you know, one male can make fifty female pregnant.
How long do they live for, the reindeers?
In the wild, they live, I am lucky if they live ten to maximum twelve years.
Ah.
But if I have them home, have them in my fence and take extra care of them, maybe twenty-five. If you don't like it, you can put on fire.
What? Don't like reindeer meat?
You must try. It is uh, like salami.
Yeah, I can have one bite.
When you first start tasting, you never stop.
Okay. <laughs> I trust you.
<laughs> Yeah, you can trust.
Thanks.
You can trust.
Bıçak. Thank you.
Anyone else want to try reindeer?
Hangisi o?
Reindeer.
Tamam.
I think it's first time you eat reindeer meat. But it's not, uh, not enough.
Sosis, salam, sucuk.
Hmm.
Aynı yani, bir farkı yok.
Want to try?
Ekmek.
Do, do you, have you tried?
Ya çiğ ya sadece şu an.
Hı hı. Güzel değil.
You want to try reindeer meat?
Ha, çiğ ya aynen. Ekmek güzel, evet.
Güzel mi?
Ekmek bildiğin ekmek.
Reindeer?
Bizim için gerçekten çok güzel bir tecrübeydi. Bir tur olmasa Burçak'ın dediği gibi buralara gelmeniz, bu aktiviteyi yapmanız çok mümkün değil. O yüzden bu tarz turları öneriyoruz. Bakın bugün ilk geldiğimiz güne göre biraz bulutlu hava ve bu yüzden hiç o dünkü aydınlığı yaşamadık bugün. Birazdan yine kararacak hava. Sami kampından ayrıldıktan sonra Tromsö'ye dönmek üzere minibüsümüze bindik. Minibüsteyken saat bir civarındaydı ve hava zifiri karanlık olmadan Tromsö'yü yukarıdan görebilmek için Fjellheisen Dağı'na çıkmayı planladık. Ve dağa yakın bir yerde yol üzerinde minibüsten indik. Bu indiğimiz yer Tromsö şehir merkezinin karşı tarafı ve merkezden buraya gelmek için uzun bir köprü geçmeniz gerekiyor. Köprünün bittiği yerde de Arktik Katedral dedikleri bir kilise var. Şehrin simge yapılarından bir tanesi. Dağa gitmeden önce kısaca kilisenin bahçesine uğradık. Kilisenin içine girmek ücretli ve kişi başı yedi euro. Ama biz içine girmedik, camdan bakmakla yetindik. Sonra Fjellheisen'e doğru beş dakika kadar daha yürüdük. Bu dağın tepesine yürüyerek çıkabiliyorsunuz ama bu karda ve buzda bunu yapmak istemedik ve teleferiğe bindik. Thank you so much. Bye bye you too. Teleferik bayağı pahalı, yani kişi başı gidiş dönüş elli euro civarında. Buraya yürüyerek de çıkabilirsiniz ama bu buzlu zeminde gerçekten bizce tehlikeli. Şu an buraya çıktık, zaten ayağında çivi olmayanlar çok fena kayıyorlar. Çok kötü bir tercih buraya çivisiz çıkmak. Şu an biz ayağımıza çivi giydiğimiz için, en azından bende var, ben de Burçak'ı tuttuğum için daha güvenli gidiyoruz. Çivi olmasa burada yürümek gerçekten çok zor. Şimdi biraz daha ileri gideceğiz. Şu taraftan böyle adanın ucunu da görebileceğiz gibi. Tromsö'yü yukarıdan en güzel izleyebileceğiniz yer burası.
Teleferikten indik. Zaten burası dağın en tepesi, en ucu ve yani hani böyle düz bir yerde değil. Hani, e, inişli çıkışlı yokuşlar var dağın tepesinde doğal olarak. Teleferikten <laughs> iner inmez o yokuşların, e, arasında kalıyorsunuz birdenbire ve her yer çok kar ve buzlanmış vaziyette.
Ya insanlara hani sanki böyle e, buraya alıp bırakmışlar, ne haliniz varsa görün demişler de insanlar da burada yaşam mücadelesi veriyormuş gibi bir ortam var. Çok komik bence. Hani hem düşmemek için e, mücadele vermeye çalışıyorum hem de hem kendime hem de insanların tiplerine çok gülüyorum. Bence çok komik bir ortam var şu anda burada. Mesela dağın evet diğer taraflarına da gidiyorlar, böyle ileri taraflarına. Hani orada da böyle pıtır pıtır insanlar var. Hani çok karanlık, çok gri bir ortam falan. Yine böyle bir şey filmi gibi, e, böyle kıyamet filmi falan gibi burası şu anda. Bir de aşağıda hiçbir yerde çit falan da yok. Yani kayıp düşersen de gidersin gibi bir his de var.
Bakın bahsettiğimiz olay bu. Şuradan yürüyorsunuz. Şurada hiçbir çit yok. Ve mesela tamam tam burası yokuş aşağı değil ama ileride yokuş aşağı olan yerler de var. Yani yokuş şuraya doğru gidiyor. Burada hiçbir çit yok. Aşağısı uçurum. Karnımız acıktı ama Tromsö merkezde güzel bir şeyler yemek istedik. Dağdan inmeden önce burada bulunan kafede kahve eşliğinde birkaç tatlı atıştırdık. Tromsö merkeze vardığımızda balık yemek için Hav isimli bu restorana geldik. Burçak sushi yedi, bense somon yedim. İkimiz de yediklerimizden çok memnun kaldık. Ertesi gün bir araba kiraladık ve Tromsö'ye yakın mesafelerde bulunan etkileyici fiyort manzaralarını görmek için yola çıktık. Yollar karlıydı, dikkatli sürdük ve hiçbir sorun yaşamadık. Arabayla uğrayacağımız ilk fiyort Kaldfjord'tayız şu an. Tromsö'ye on beş yirmi dakika araba sürme mesafesinde burası. Burada kahvaltımızı yapıyoruz aynı zamanda. seven eleven'dan sandviç tarzı bir şeyler aldık yemek için. Etraftaki kar, evlerin sarı ışıkları, zaten fiyordun, e, muhteşem görüntüsü. Güzel bir manzaramız var şu an. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Kaldfjord'dan daha ünlü başka bir fiyorda doğru sürdük. Yol üzerinde etkileyici manzaralar gördükçe durduk. Bir inip baktık ve yolumuza öyle devam ettik. Şimdi Ersfjord'a geldik. E, burasının görüntüsü bir önceki gittiğimiz fiyorttan daha iyi. Orada drone sayesinde o güzel fiyort görüntüsünü görebiliyorsunuz aslında. Ama burada bu fiyordu yukarıdan görebileceğiniz bir yer var. Burası çok daha güzel. Burası çok daha ünlü zaten.
Ersfjord'dan sonra da bugünkü son durağımız olan Sommaroy'a doğru sürdük. Yol üzerinde yine büyüleyici manzaralar vardı. Sommaroy, anakaraya bir köprü ile bağlı bir balıkçı kasabası ve nüfusu üç yüz kişi civarında. Etrafını çevreleyen berrak su ve beyaz kumlu plajları ile ünlü. Videonun başında Tromsö'de bu dönemlerde gün ışığında sadece bir aktivite yapabiliyorsunuz derken bunu kastetmiştim. Biz Sommaroy'a gelene kadar hava çoktan karardı bile. Bugünkü son durağımız Sommaroy adalarına geldik. Biraz karanlığa kaldık. Bu adada arkamda bulunan üç tane renkli ev ünlü. O renkli evlerle fotoğraf çekiliyorlar ve bayağı fotojenik, güzel çıkıyor. Maalesef biz onu yapamadık ama drone ile güzel görüntüler çekebildim yine de. Sommaroy'da oturup bir şeyler yemek istedik. Burayı bulduk. Burası bir kafe aslında ama hiç kimse yok içeride. O yüzden e, şu an Tromsö'ye gidip orada bir şeyler yiyeceğiz. Çok da tatlı gözüküyor ama kimse şu an maalesef yok içeride ve bizden başka da kimse yok. Adada, sokaklarda da bizden başka kimse yok. O yüzden en iyisi Tromsö'ye dönmek. Tromsö'ye doğru yola çıktık ve bir saat yirmi dakika kadar sonra Tromsö'deydik. Şehir merkezinde bir hamburgerciye gittik ve hamburgerleri ya çok aç olduğumuzdan ya da gerçekten çok lezzetlilerdi. Bu videoda bir ren geyiği çiftliğine gittik ve ren geyikleri ve Samiler hakkında birçok şey öğrendik ve muhteşem Norveç fiyortlarını keşfettik. Eğer bir önceki Tromsö videomuzu da izlediyseniz Tromsö'nün ilginç deneyimler sunan güzel bir yer olduğunu anlamışsınızdır ve biz de burayı sevdik. Kim bilir, belki bir dahaki gelişimizde bu sefer güneş hiç batmıyor olur buralarda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.